Hepinize selamlar millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yunus birimiyle, bakın arkamda görüyorsunuz, Yunus birimiyle beraber mobil çevirme yapacağız arkadaşlar. Bugün kalabalığız. Ee, arkadaşlar hazırsanız çıkış sağlayabiliriz. Bu arada hepiniz hoş geldiniz.
Sağlayalım beyler.
Aa, çıkış sağlayalım. Herkes binsin abi motorlara. Ben de şu motora bineyim. Of.
Ben de şu diğer motora çekeyim. Sen birazcık öne çeksene.
Tamam. Hah, birimiz önden gitsin. Ben en, en arkadan geleyim.
Beyler, e, nerede yapalım Tayfun sence?
Ya güzel böyle uygun bir yer varsa, müsait bir yer, orada yapabiliriz. Güzel bir yer olsun abi böyle.
Geçen gün dediğimiz gibi bu köprü vardı ya, oraya, oraya ne dersin?
Olabilir. Olur olur, çok iyi olur. Orada bir yapalım.
Tamam.
Önden biri çıksın, ben arkadan geleceğim.
Tamam, beni takip edin beyler siz.
Geç geç sola beni, geç geç. Harun geç sola beni, geç. Of, güzellik şaka mı ya? Ya Yunus mo- motorun güzelliği şaka mı? Arkadan gelen kim? Ali Bey. Özel harekat geliyor. <laughs> Önden gidiyor. Şurada önden devam edelim biz. Şuradan sola doğru dönüyoruz. Zaten çevirme yapacağımız yer ileride bir köprü var. Köprüde yapacağız bunu. Ee, zaten pardon.
Beyler.
Karıştı. Karıştı vallahi. Aynen burası.
Tayfun. Tayfun.
Efendim?
Ya bu yol şimdi hani kaçmak için falan bir sürü yol var burada. Bence başka bir yere geçelim.
Ee, olur tamam, sen nereye istersen oraya gidelim o zaman.
Baksana.
Sen nereye istiyorsun oraya gidelim.
Senin aklına neresi yatıyor mesela şu anda?
Beğendiğin bir yer var mı? Vallahi
Havalimanı da iyi bence.
Havalimanı ne alaka Ali?
Sokaktan sesler attırayım mı? Çevirme yapmayacak mısınız?
yapacağım. Dediğim gibi şey olabilir. Ee, farklı yer olabilir. Ha, çoğunluk ne diyorsa ona uyarım ben.
Dur bakayım.
Problem değil.
Bekle, haritadan bakıyorum bir saniye bekle. Gazinonun olduğu yer iyi gibime geliyor.
Tamam. Tamam olur.
Ne dersiniz?
Tamam. Tamam. Sıkıntı yok.
Beyler ne dersiniz? İyi mi o yol? Çevirme. İyi iyi.
Güzel.
Tamam. Ee, hemen ben bir şey de açayım.
Of, şu tipler, güzellikler. Şaka mıyız abi ya? Arkamızda özel harekat.
Takip edin beyler beni.
Yavaştan gidiyoruz. Hep aynı yer olmasın diye dedik ya. Biraz farklı yer olsun diye dedik. Bak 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 bak. Arkadan geliyorsunuz abi, öyle çarparsınız gelirsiniz. Arkadan geçmeyin abi işte. Onlar da arkamızdan geliyor. Tamam gelsinler. Şöyle yapalım. Hızlanalım biraz.
Çek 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 çek.
<laughs> Düştü düştü. <laughs> Oğlum. Polis geliyor. Özel harekat. Aha. Ne Sirenleri kapatın, sirenleri. Dur şöyle yapalım. Güzel güzel güzel. Ben dubaları koyuyorum. Efe. Efe amirim.
Uzaklaş. Alo.
Efe amirim ben bir şuraya dubaları falan koyayım. Müsaadenizle şuraya.
Tamam Tayfun.
Şöyle.
Ee, arabanın içinde var.
Uzaklaşsana dostum.
Bak arabanın bagajında var. Dubaları alabilirsin orada.
Var mı? Dur alayım ben şuradan hemen.
Tamam uzak.
Efe amirim ben koyuyorum. Dubaları aldım, bilginiz olsun. Ben başlıyorum şuraya yavaştan koymaya.
Tamam Tayfun koy.
Şimdi motorlar burada. Araçları şuraya koyalım. Şuradan şimdi R B S yapalım abi. Bu ne? Tamam. Tabi biraz daha güzelleştirebiliriz aslında da. Yavaş gidelim beyefendi. Yavaş da ileri devam edelim.
Geç.
Yavaş ileri devam edelim. İleri bir şey koymamız lazım bizim aslında. Trafik var anlamına koymamız lazım. Bu değil de. Nerede o? Heh. Şöyle bir şey koymamız lazım şuraya. Ee, şunu koy koyarsak. Bunu değil de o parlayan şey vardı. Nerede o? Çok büyük lan. Bunun bir küçüğü vardı. Bu değil, bu değil. Heh. Şu. Tamam.
Adamlar geçemiyor.
Evet.
Dur bakalım.
Devam edelim.
Oğlum bak düzgünce gel geleceksin şöyle bak.
Beyefendi devam edelim.
Düzgünce geleceğim böyle. Buradan karşıya gideceğim. Yani bu zor bir şey değil.
Arkadaşın ehliyeti yok galiba.
Şey, e, şeyleri burada onlar.
Arka, beyefendinin ehliyeti yok galiba.
Yani ehliyet senin böyle bir şeyden geçememen için kasaptan alman lazım, tamam mı?
Ee,
Diğer arkadaşlara bakalım. Basma kardeşim konuya. Beyefendi iyi günler. Camı açar mısınız? Camı camı. Bir ehliyetinizi göreyim beyefendi. Bir ehliyetinizi göreyim mi ehliyetinizi? Bir ehliyetinizi göreyim.
Amirim şey çember oluyor ya bunlarda geçmeleri için. O çemberin içinden geçemiyorlar.
Ha,
Görevi tamamlayamazlar.
Şöyle bakıyorum.
o zaman
Şöyle.
Bu sefer şey olur.
tamam tamam bak.
Çevirmeyi zorlaştırmış olurlar sürekli.
Ee, bu
Vay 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 vay.
Ananı arvadını sikim bu ne? Oho!
Vay vay aslan mı ya?
Aman aman yavaş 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 aman yavaş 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 beyefendi yavaş.
Buyurun.
Şimdi şuradan bir gidelim, şuradan bir gelmeleri lazım.
Bırakın lan.
O ne yapıyor lan? Evet, buradakiler burada zaten. Kayan gel, sen benimle gel Kayan, sen benimle gel. Biz seninle ön duralım burada. Gelen araçları şey yaparız. Yavaşlatırız.
Amirim bence biz ileride duralım, üst araması falan yapalım.
Aa olur olur, gel o zaman, gel. Gel gel. Biz burada kalalım abi. Biz burada üst araması yapalım. Bir araba geliyor. Yavaşlayalım
Selamünaleyküm, aleyküm selam.
beyefendi, yavaş. Yavaş gel gel. Yavaş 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 yavaş. Beyefendi kontağı kapatalım, araçtan inelim. Kontağı kapatıp araçtan inelim lütfen.
Hemen.
Beyefendi bir üst aramız var. Bir elleri kaldıralım.
Tamamdır.
Prosedür gereği. Şöyle ben sizin bir üstünüzü arıyorum beyefendi. Şöyle.
Ek iş, ek iş.
Arkadaşlar e,
Kurbandan yeni çıktık ya, zorunda
Beyler
beyefendinin
kalmış.
herkes bir kişinin başına toplanmasın. Bak bir sürü araç geliyor.
beyefendinin cebinde şey var. Silah mermisi var. Şöyle ben beyefendi alıyorum.
Kurbandan çıktık, kurbandan.
Beyefendi siz şöyle bir gelin beyefendi. Üstünüzde mermi var. Bagajı. Delil torbası alsana oradan bagajdan. Delil torbası alsana. Ben dur ben bagajı açayım bir dakika. Şöyle bagajı açayım ben. Bagajı açar. Delil torbasını sol eline alır. Şöyle delil torbasını alalım. Şöyle yere koyayım. M delil torbasını yere serer, ağzını sını açar.
Tabii ki de.
Heh. Beyefendi şöyle bir hemen.
Aman diyeyim.
Beyefendi şu cebinizde bıçakla e, sopa var.
Aman diyeyim, biraz yavaş olursanız.
Onları bir şey yapalım beyefendi. Bana onu verin bir isterseniz.
Vereyim, ayıp ediyorum dayı. Silah mermi vereyim mi?
O mermiyi de vermeyin, mermiyi de verelim. Mermi. Özlem amirim. Özlem komiserim. Şuradaki beyefendi de e, cebinde, sağ arka cebinde A kırk yedi markalı silahın mermisi bulundu. E, mermisini aldık. Gardiyanları beraber gönderelim mi? Ne yapalım? Yoksa salalım mı arkadaş? Anlaşıldı.
Ver bana.
Anlaşıldı amirim. Anlaşıldı. Beyefendi araçtan binelim beyefendi.
Ee, ineyim mi ben?
Araçtan binelim. Kontağı kapat, araçtan in.
İneyim.
Kontağını kapatır mısın kontağını? Kontağı kapat.
Tamam, kapat.
Araç çakar var değil mi? İllegal.
El freni çekeyim mi?
El frenini çek. Kontağını kapat, el freni çek, araçtan in.
Tabii ki. Tabii tabii tabii.
Tamamdır. Hemen şöyle. Hemen şöyle.
Biz kenarda duralım mı yoksa?
Bekleyin bekleyin burada.
Tamam.
O aracın içinde şey mi var beyefendi?
Tümer gel.
Ee, çakar mı var araçta?
Evet. Evet, arabayı aldığımda ilk aldığımda çekerli vermişlerdi de bana.
O Tamam beyefendi, o çakar bir e, ceza işlem var, bilginiz olsun. Yasa dışı değişikliğe giriyor bu yaptığınız işlem. üç bin liralık bir para para cezası var.
Hmm, tamam.
Artı bir önde bakayım plaka var mı bir saniye. Önde plaka yok. Arkada var mı? Hemen arkaya doğru bakalım.
Tamam, arkada varmış.
Dayı yüzde yetmiş iki var biliyor musun?
Beyefendi bir de bir ehliyetinizi göreyim ben sizin. Bir ehliyetinizi göreyim. Aracı kullanan kişi.
Ee, gösterdim, bir daha göster.
Bir bana da gösterin. Bir ehliyetinizi göreyim ben sizin.
Buyurun. Ruhsatı da göstereyim mi?
Kim neymiş? Eren Göreli. Tamam. Tamam.
Ruhsatı göstermeme gerek var mı yoksa?
Beyefendi gerek yok. Şöyle ben size ehliyeti vereyim şöyle, buyurun. Ee, beyefendi aracın üstündeki çakarları çıkartıp hemen verin bize.
Sağ olun.
Ben şöyle bir aracınıza ceza işlemi uygulayacağım.
Tamam. Şu.
Tamamdır beyefendi.
Sen çıktın mı?
Ya çıktım da beni tekrar götürdüler.
Yasa dışı değişiklik e, şeyinde bir ceza uyguladım size beyefendi.
Anlamadım.
O çakarları da
Ee, ben bunu belediyede mi ödeyeceğim yoksa şimdi
Gidebilirsin, gidebilirsin. Sorun.
siz onu beyefendi vergi dairesine gidiyorsunuz.
size mi ödeyeyim?
Emniyetin oradaki vergi dairesine.
Hı hı.
Oradan vergi dairesinden cezayı ödüyorsunuz. Çakarları çıkardınız mı?
Tamam. Çıkarttım.
Bir geri gidelim, bir geri gidelim.
Buyurun.
Bir inip bakacağım. İnip bakacağım beyefendi. Bir müsaade verin böyle bir. O bineyim bir.
Size.
Bir saniye şöyle bakalım bir.
Tabii. Tabii tabii.
Ee, şey yapma, bineyim. Kapıları özel galiba bu aracın. Siz beyefendi bir yan taraf biner misiniz, yan tarafa?
Evet.
Bir yan tarafa oturun siz.
Tabii.
Ben şöyle binip bir kontrolünü sağlayayım.
Tabii tabii tabii.
Buyurun ben size açayım kapıyı.
Şöyle bineyim bir.
Amirim daha hızlı kontrol edin diye yaptım.
Bakayım şöyle. Tamamdır beyefendi, araç çakar yok. Ee, bir dahakine öyle bir şey yapmayalım.
Beyler herkes bir aracın üstüne geçmesin ya.
Bir dahakine öyle bir şey yapmayalım beyefendi. Devam edebiliriz. Devam edebiliriz.
Çakarları vereyim mi ben size şimdi?
Çakarları bana verin beyefendi. Elimi bana uzatın çakarı. Ben şöyle aldım, teşekkürler. Ben şunu bir araca koyayım. Ha, bir daha böyle bir şeyle gezmeyelim beyefendi.
Gelir misin? Bir gel gel.
Bu size uyarımız olsun.
Gel gel.
Yoksa bir dahakine ehliyetiniz el konulur.
Tamam.
Bilginiz olsun beyefendi.
Tamamdır.
Ben şunu bir araca koyayım. Şuraya koyalım. Tamam. Harika oldu bence. Bakalım gelen olursa yine durdururuz arkadaşlar. Bakalım gelen var mı? Gelen yok mu? Bekleyelim. Zaten burada işler dönüyor. Orada Aylin komiser var. Orada zırhlı falan, burası Yunus çevirme. Ne Yunus? Mobil çevirme diyor, tamam. Aslında bak nasıl olacaktı biliyor musunuz? Buradan böyle araçlar gelecekti böyle, tamam mı? Şuradan kapatacaktık iki yolu. Burada girip kontrol yapıp böyle devam edecekti aslında. Ya öyle bir şey yapacaktım ben de. İlk başta e, tabii biraz şey yaptılar, bozdular. Tam güzel olmadı. Yoksa ben öyle koyacaktım ama böyle güzel. Hem buradan böyle geliyor, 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 geliyor. Soldakiler binek ara, sağdakiler de kamyonetler falan gidiyor. Ya çok sakin bir yol ya. Ya diğer yol olsaydı bu kadar böyle sakin olmazdı. Diğer yol böyle çok aşırı kalabalık. Hem bir de çok böyle e, nasıl diyeyim size? Çok vuran kaçan eden vardı. Böyle daha iyi oldu sanki. Aslında ileriye bir şöyle bir pole koysak. Hani gelen araçlara daha iyi bilmesi için. Şöyle bir zıplayarak gidelim. Şuraya bir tane Yol daha iyi oldu. Aa, bir araç geliyor. Bir araç geliyor, araç geliyor. Beyefendi yavaş gel böyle. Bir dakika gel böyle. Bekle. Ya onun var ya. Neyse bırak gitsin gitsin bırak gitsin. Neyse gitsin o. Tamam ya, böyle gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Bir araç geliyor. Yavaş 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 gel böyle.
Ne yapalım hocam? Yardım edelim mi gidelim mi?
Gel böyle gel böyle gel gel. Yavaş yavaş. Beyefendi ileri devam edelim. İleri devam edelim. İleriye.
İlerle ilerle Pınar sür.
İleri devam edelim.
Sen ne Beni patlat.
Kesin bir şey var ha onlarda. Kesin bir şey var bak. Kesin onlarda bir şey var. Kırmızı araç.
Ee,
Kontağı kapat araçtan kırmızı araç. Kontağı kapat araçtan kırmızı araç.
Kontağı kapat araçtan insan Pınar.
Biz burada kalalım ya.
Aa geliyor bak yine bir tane.
Yavaş yavaş.
Yavaş.
Yavaş gel, yavaş gel, yavaş gel. Beyefendi tamam orada kal.
İçeri gir.
Kal ol.
İçeri
Gir içeri, gir içeri. İçeri gir şuraya.
Nerede kalayım ben şimdi?
İleri, ileri devam et. İleri, ileri.
Nerede kal?
Abi ben gösterdim.
İleri şuraya gel, gel.
Bekle göstereyim.
Gel benle gel.
Bekle.
Ben bununla bir uğraşayım bakayım şöyle. Gel bakayım sen. Gel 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 gel. Tamam kal burada. Kal burada, kal kal. Evet, kontağını kapat, bir araçtayım bakayım.
Aa,
Ee, beyefendi bir üst aramız mevcut. Burası geri bir ellerinizi kelepçeleyeceğim.
Ya tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de.
Şöyle bir üstlerinizi ve ellerinizi kelepçeliyorum.
Tabii ki de, hiç sıkıntı
Şöyle bir üzerinizi arıyorum beyefendi, pardon.
yok. Mesela ben niye kelepçeliyorum? Suçum ne?
Beyefendi yok, e, prosedür gereği bu. Kelepçeliyorum sizi.
amirim, amirim.
Şöyle, şöyle.
E, bu araçta da yasa dışı değişiklikler var. Buna da cezasını yazıyorum.
Sen cezasını kesiver araca, kesiver.
Bilginiz olsun.
Ben şu beyefendinin üstünü arıyorum. Şöyle beyefendinin üzerine bakıyorum.
Abi, abi niye kelepçeliyorsun?
E, üstünüz temiz ama aracınızda yasa dışı değişiklik bulunmakta. Biliyorsunuz değil mi?
Modifiye var modifiye.
Ee, evet evet modifiye var, cezası var beyefendi.
Aa, yanlış yerden girmişim, pardon bir dakika.
Alın şu arkadaşı, alın şunu, alın şu arkadaşı, alın alın.
Oğlum komik misin sen ya?
Alın şunu, alın şunu, alın şunu. Ee, beyefendi bir ceza işlemimiz uygulandı aracınızda, bilginiz olsun. Bir üç bin liracık bir para cezası ödersiniz. O kadar fazla bir ceza değil zaten. üç bin liracık sadece. Ha, o kadar fazla bir şey değil.
Demir'de. Amirim Aras Kandemir.
Tamam ya, sıkıntı yok.
Tamam mı? Ya ödersiniz, bir şey olmaz zaten. Çok az bir fazla ceza değil.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Bir dahakine daha dikkatli olalım, yoksa aracınız bağlanabilir beyefendi.
Yok yeğenim.
Ehliyetinize konulabilir.
Tamam tamam, sıkıntı yok yeğenim.
Yavaş.
Tamamdır. <laughs> Yeni mi? <laughs> Ne yeni ya? Kaç yaşındasın sen yeni diyorsun bana?
Abi şaka yaptım ya, sen şey yap.
Şşş şşş. Bak gözlükle. Şşş şşş. Ha lan?
Hayırdır ya, sen bize mi merak ediyorsun?
Ne hayırdır oğlum?
Hayırdır?
Ne bana yeni bana diyorsun? Hayırdır sen?
Hayırdır ya?
Ha?
Hayırdır ya sen?
Ne yeni bahsediyorsun sen ya? Kaç yaşındasın oğlum sen bana yeni?
Sen hayırdır ya, sen polisen, ben de sivil.
Amirim bir problem mi var?
Ya sıkıntı yok da.
Ananı sikeyim ya.
Sus! Sus lan! Sus!
Komiserim.
<laughs> Soluk burun direkt kaçmış herhalde değil ki Ayhan. Soluk burun direkt kaçtı diyor. <laughs> Bir şey var galiba beyefendinin.
Silah bulundurmaktan tutukladık beyefendi.
Evet. Kalem al, ka kalem kağıt vereyim, yaz oraya sen.
Sen, sen bunu seviyorsun.
Ola oğlum. Ola sen benim dediğimi anlıyorsan. Suri suri.
Evet abi abi sorry.
Abi subula abi subula abi kula sule.
Yes abi yes. yes.
Bala ola bala qudana la bala la qudama la qala bas la le le.
Abi benim akraba gelmiş
Abi kardeşim bak ben dinle la. Ben sana diyorum ki bak abala bala ne kala le le dedi.
abi.
Ha?
Hayat abi.
Ha bala qamala bala subula la la qamala le.
Evet abi abi benim akraba.
Ya abi nereden geldi bunlar ya?
O ceketini çıkarttım.
Abi siz de abi
Ceketini çıkarttım abi.
Tamamdır.
abi
Oğlum bu ne ya? Her yer mülteci oldu ya. Nereden geldi bunlar buraya ya?
benim abi
Son göreceğin abi ben olacağım.
abi abi ben e, şey benim burada çocuk var abi benim beş tane çocuk var.
O biz onlara bakarız. Biz onlara bakarız. Biz onlara bak.